Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karalahana kavurması yapacağız. Lahanalarım hazır. Ayıkladım, yıkadım. Şöyle köklü lahana kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer böyle köklü lahana bulursanız yapacağımız kavurma çok güzel olacaktır. Ama böyle bir imkanınız yok ise de tabii ki şöyle yaprak lahanalarla da olur. Onlardan da böyle ayıkladım. Sizlere göstermek için hazırladım. Şimdi hemen ne yapıyorum? Lahanalarımı şöyle kök kısımlarını ortadan ikiye kesiyorum ve doğruyorum. Çorbada olduğu gibi çok ince ince doğramamız şart değil. Çok da kalın olmayacak. Orta kalınlıkta doğrayacağız. Bu şekilde köklü lahanayla bu kavurma çok daha lezzetli oluyor. Onu da belirtmek isterim sizlere. Ve hemen şimdi doğramaya başlıyorum. Bakın şöyle çok kalın olmasın, ince de olmasın. Bu boyut yeterli benim için. Evet, lahanalarımı bu şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Evet, şu köksüz olan lahanalarımı da göstermek istiyorum. Yaprak lahanayla da tabii ki bu tarif olur. Çok da güzel olur. Hiç zararı yok. Hemen doğrayıp geliyorum. Geniş bir kap içerisine böyle yarım tencere suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynayan su içerisine lahanalarımızı ilave ediyoruz. Lahana kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik bulgurumu ilave ediyorum ve kapağını kapatmadan pişmeye bırakıyorum. Kapağını kapatmazsanız eğer yeşilliğini lahananız hiç kaybetmez. Çok da görüntü güzel olur. Karbonat ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı karbonat ilave ederseniz yine yeşilliğini kaybetmemiş olur. Ben böyle kapağı açık haşlayacağım ki yeşilliğini kaybetmesin. Şimdi Lahanamız bulgur yumuşayıncaya kadar, şu damar kısımları yumuşayıncaya kadar lahanamızı haşlıyoruz. Ara ara kontrol edelim ve şöyle aşağıya doğru bastıralım. Hemen şimdi tuzunu da ilave ediyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Lahanamızı yeniden kontrol ediyoruz. Söylemiş olduğum gibi şu kök kısımlarını bakın. Elimle, elinizi yakmadan alıp kenarda soğutabilirsiniz. Ben bu şekilde bakabiliyorum. Bakın çok rahat bir şekilde eziliyor. Yumuşamış. Lahanamız pişti demektir. Hemen bir süzgeç yardımıyla lahanamı suyunu süzüyorum. Lahanamızı bir kenara alıp soğumasını bekliyoruz. Lahanamız soğurken biz de soğanlarımızı doğrayalım. 2 tane soğanımı yemeklik olarak doğruyorum. Dilerseniz daha fazla soğan da kullanabilirsiniz. Uygun bir tava veya tenceremizi ocağımıza alalım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Kara lahanamızı şimdi kavurmaya geçiyoruz. Ve hemen bir tatlı kaşığı kadar da tereyağımı ilave ettikten sonra doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Hepsini beraber güzelce soteliyorum. Soğanlarım sotelenirken hemen şöyle 2-3 parça iç yağımı da ilave ediyorum. İç yağlı karalahana kavurması gerçekten çorbası kadar çok da güzel, lezzetli oluyor. Soğanlarımız güzelce sotelendi. Şimdi hemen baharat ilave etmek istiyorum. Şöyle bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilavesi yapıyorum. Ve güzelce karıştırıp ocağımı kısıyorum. Lahanamızın suyunu sıkmaya geçiyoruz şimdi. Şöyle lahanamdan bir avuç alıyorum. Güzelce soğuttum. Şöyle suyunu yine kendi kenarına sıkıyoruz. Başka bir kap içerisine alıyorum.
Takipçilerimden işte haşladığınız vitamini gitti diyenler oluyor arkadaşlar. Ama kavurması böyle yapılır. Bir de diblesi var. Onu haşlamadan yapıyoruz. Haşladık, suyunu süzüyoruz ya, işte o açıdan. Dible suyunu süzmeden oluyor. Ona da sayfamda var. Göz atabilirsiniz. Daha sonraki zamanlarda bir dible yapmak da istiyorum. Takipte kalın. Evet, şöyle suyunu da güzelce sıktık. Lahanamı soğanlarımın üzerine ilave ediyorum. Güzelce karıştıralım. Soğan yağ ile buluşturalım. Ocağımız bu şeyde kısık olabilir. Üzerine azıcık tuz serpiştireceğim ben. Sizler tamamen damak zevkinize göre tuzunu ayarlama yapabilirsiniz. Haşlarken ilave yapmıştık biliyorsunuz. Bu aşamada kavururken de çok az bir tuz ilavesi yaparsanız lezzetine lezzet katacaktır. Soğanla beraber şöyle 1-2 dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, bulgurlu karalahana kavurmam servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi nefis de görünüyor. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun.